Hemen bir yere oturmamız şart mı ya? Yani yürüsek biraz.
Olur olur da benim böyle ulu orta dolaşmam pek uygun olmaz.
Neden? Yani yasak mıdır size?
Yok yasak değil de. Hem mesleki anlamda hoş karşılanmaz hem de senin şu kankalar benim gibi kısa tıraşlılardan pek hoşlanmazlar.
Kankalar mı?
Yani canım şaka yapıyorum işte ya. Biraz damarına basmak istedim. Ya bak bu buluşma olayı gerçekten çok iyi bir fikirdi. Çok teşekkür ederim. Bu arada Halil Beyler nasıl? Ha, evde her şey yolunda mı?
O biraz aşık.
Aşık değil mi? Helal olsun adama ya. Vallahi bu yaşta.
Nerede oğlum bunlar?
Vallahi kız babasının arabasından indi. Teğmen oğlanla buluştu abi. Yani buradadırlar. Başka bir yerde olmazlar abi. Buradadırlar.
İyi cesaret ha. Teğmene bak sen. <laughs> Adamlar arkamızda mı?
Arkamızda abi. Birinci sınıf organizasyon oldu abi.
Dön bakalım şuradan.
Tamam abi.
Aha oradalar. Oğlum önlerine yanaşma hadi.
Tamam abi.
Aman aman aman. Bu ne güzelliktir ya. Sabah şerifleriniz hayır olsun teğmenim. Melike, nasılsın?
Senin daha önce selamını aldığımı hiç hatırlamıyorum Bakır. Neden bunu hala inatla diretiyorsun?
Teğmenim ben medeni bir adamımdır ha. Çok medeniyimdir.
Ha. Madem bu kadar medenisin, hadi o zaman medeni bir insan olarak bas git, uza hadi. Hadi.
Ya teğmenim ya. Sizin bu arkadaşınızın gidişine çok üzüldüm ya. Vah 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 vah. Sizin için de hazin olmuştur he?
Hadi Melike gidiyoruz.
Melike, baban biliyor. Melike. Teğmenim, biz böyle konu komşu kızının ulu orta sokaklarda fingir demesini hoş karşılamayız ha. Bunu Melike sen de çok iyi biliyorsundur, öyle değil?
Bir dakika, bir dakika. Ne dedin sen? Duymadım da söyle bir daha.
Lafımın sonunda Melike dedim. Duydun?
Hayır, başka bir şey söyledin. Sen fingir demek mi dedin? Bir daha söyle. Hı?
He dedim.
Duymadım.
Oha! <laughs> Bak senin suyun ısındı teğmenim. Bunu yapmayacaktın. He. Senin suyun ısındı. Aha!
Hadi lan. Yürü. Hadi. İnsan ol biraz lan.
Bunlar senin arkadaşların mı? Ben tanımıyorum onları ha. Ha? Hadi yürü. Size de iyi eğlenceler. Hayatta başarılar diliyorum.
Komutanım siz gidin.
Komutanım. Siz uzaklaşın, iş büyümesin. Biz de gidiyoruz hemen. Hem Melike Hanım da çok korktu.
Tamam Murat tamam. Hadi kaybolun çabuk. Melike hadi gel. Gidiyoruz.
Tamam Fatih, tamam. Arayın şunların üstünü. Hadi gidelim.
Beyler. Benim aklıma bir fikir geldi ha.